Merhaba çocuklarım. Bugün sizinle birlikte 3. dersimizi yapacağız. Öncelikle derse başlamadan önce ne yapıyoruz çocuklar? Dünkü dersimizin kısa bir özetini geçiyoruz. Gelin bakalım dünkü dersimizde ne gördük? Dünkü dersimizde aynı düzlemdeki iki doğrunun birbirine göre konumlarından, durumlarından bahsettik. Dedik ki iki doğru birbiriyle ne yapabilir? Bir noktada kesişebilir. Bakın çocuklar, bir noktada kesiştirdik. İkinci olarak ne dedik? Evet, iki doğru bir noktada kesişti ama nasıl kesişti? Dik kesişti. Biz bunu nasıl gösterdik? Dedik ki K doğrusu L doğrusuna diktir. Bu bizim diklik sembolümüzdü. Ya da aynı şekilde L doğrusu K doğrusuna nedir? Diktir dedik. Bir diğeri, düzlemde iki doğru birbirine ne olabilir? Paralel olabilir. Ne demekti paralel olmak? Karşılıklı gelen noktalar arasındaki mesafeler her yerde aynıdır. Bura 10 santimse bu mesafede ne olmak zorunda? 10 santim olmak zorunda ve paralel doğrular hiçbir zaman ne yapmaz çocuklar? Kesişmezler. Ve bir diğeri ne dedik? Doğrular çakışık olabilirler dedik. Çakışık doğruların özelliği de şudur. Her noktası ortaktır. Her noktası birbirinin üzerine gelmiştir. Bu duruma ne diyoruz? Çakışıklık diyoruz. Bu arada bu neydi? AC doğrusu BD doğrusuna nedir? Paraleldir. Bu bizim paralellik sembolümüzdür. Bugünkü konumuz ne? Çocuklarım, bugünkü konumuz iki noktanın birbirine göre konumları. Biz nesnelerin birbirine göre konumlarından bahsedebiliyorduk. Doğru mu? Ya da yer yön tarifi yaparken sinema nerededir? Ne diyoruz? Sinema kütüphanenin yanında, kütüphanenin sağında, kütüphanenin solunda ya da aşağısında, yukarısında gibi ifadeler kullanıyoruz. Örnek verecek olursak bakın masamızın üstünde nelerimiz var? Kalem ve silgilerimiz var. Ne diyeceğiz çocuklar? Kurşun kalem silginin sağında, tükenmez kalem silginin solunda veya şöyle değiştiriyoruz. Kurşun kalem silginin aşağısında. Kurşun kalem silginin neresinde? Yukarısında. Şimdi gelelim bunları kareli düzlemde anlatalım. Çocuklar, benim defterim kareli, sizlerin defteri de kareli. Konum işini çok daha rahat ne yapacağız? Bu şekilde kavrayacağız. Bakın şuraya A noktasını aldım. Geldim şuraya B noktasını alıyorum. A noktasının B'ye göre konumundan bahsedeceğim. Acaba A noktası B'nin neresinde? B burada. Baktığımız zaman A B'nin neresinde çocuklar? Solunda. Değil mi? Birazcık da yukarısında. Bir bakalım ne kadar solunda. Bakın gidiyorum çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim gittim. 7 birim nereye gittim çocuklar? Sola.
Peki A'ya ulaşmam lazım. Şimdi de ne yapıyorum buradan? Yukarıya çıkıyorum. 1, 2. 2 birimde yukarıya çıktık çocuklar. O zaman ne diyeceğiz? B noktası, A noktası B noktasının 7 birim solunda, 2 birim yukarısında. B noktası A noktasının, peki tersine diyelim. B noktası A noktasının neresinde? Ne diyeceksiniz? B'ye gideceğim şimdi. A noktasından aşağıya iniyorum. 2 birim aşağı. Sonra 7 birim nereye gittim? Sağa gittim. Ne diyeceğiz? B noktası A noktasının 2 birim aşağısı, 7 birim sağında. A noktası B noktasının bakıyoruz 7 birim solunda, 2 birim yukarısında. Gördük mü çocuklar? Var mı bir zorluk yavrularım? Yok. Peki bir örnekle daha yapalım. Çevirelim sayfamızı. Başka bir örnek ele alalım. Şurası C noktası olsun. Şurası da D noktası olsun. Bakın ne yapıyoruz çocuklarım. Önce şöyle diyelim. C noktası D noktasının neresinde? D noktası C noktasının neresinde? Bakalım. C, D'nin neresinde? O zaman nereden başlıyoruz? D'den başlıyoruz. Hemen 1, 2, 3 birim aşağıya indik. Kaç birim aşağıya indik çocuklar? 3 birim. Peki C'ye ulaşmaya çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimde nereye geldik? Sola geldik. Diyeceğiz ki C noktası D noktasının 3 birim aşağısı, 6 birim solu. Peki tersine gidiyoruz. D noktası C noktasının neresinde? Ne yapacağız çocuklar? 6 birim sağı, 3 birim yukarısı. Çocuklarım, burada dikkat edecek olduğumuz Türkçe olan ifade. İfadeleri güzel anlayacağız, karıştırmayacağız. Tamam mı çocuklarım? Bununla ilgili ben size ödevler, örnekler yollayacağım sonra. Hatta şunu yapabilirsiniz. Örnek diyelim.
Şuraya birkaç tane yazıyorum. A noktası, şurası B noktası, şurası da C noktası olsun. A noktası C noktasının, C noktası B noktasının, B noktası A noktasının nerelerindedir? Konumlarını bulun bakalım. Çocuklarım, bugünlük bu kadar diyoruz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Güzel güzel videoyu tekrardan bakın. Takıldığınız yerleri beni arayıp sorabilirsiniz. Tamam mı çocuklarım? Hepinizi kocaman öpüyorum. İyi günler diliyorum. Bay bay.